Arkadaşlar. Nokta atış analizlerimize katılabilirsiniz derseniz sorularınızı sorabilirsiniz. Muhabbetimize katılabilirsiniz. Ama yatırım danışmanlığı vermiyoruz biliyorsunuz. Al sat tut tavsiyesi yok. Bizim sadece teknik analizimiz var. Ona göre gelin. Ona göre gelin arkadaşlar. Evet. Yani kaybolan eşyadan sorumlu değiliz. <laughs> Her şekilde söyleyeyim. Şimdi ATEX'e biz ne zaman bakmışız ona bir bakalım. ATEX'e 13 Eylül'de bakmışız. Bak o yüzden bakacağız demiştik. 13 Ekim'de pardon. 13 Ekim'de bakmışız. Tamam bakılabilir. 14-15 gün geçmiş. ATEX'e bir bakalım. ATEX'e bir bakalım. Şimdi önce SPK'nın bildirimini okuyalım. Ben o sırada ATEX'e ne demişim ona bir bakalım. Şunu da kenara alayım da siz rahat okuyun SPK'nın bildirimini. Evet, ATEX. 1381'de bakmışız. Peki SPK'nın bildirimini okuduğunuzu varsayıyorum arkadaşlar. Şimdi ATEX'e ne demişiz arkadaşlar? Aşağıda 20.70 ve 19.50'leri var. Yukarıda 28'leri var demişiz. İleride bir hedefi varmış ama 28'miş. Orayı kırarsa 40 lira. ATEX'e bakalım ne olmuş, neler olmuş. Böyle düşünmüşüz. Yani demişiz ki yukarıda 28'i var. İkinci sezonu var ama boşluk var. Hemen yapmayabilir, düzeltme yapabilir. Sonra gidebilir. Ama 28 demişiz yani ilk etapta. Bakalım 40 lira da demişiz. Bakalım ne olmuş. Merak ettim açıkçası. ATEX. ATEX 2 hafta önce bakmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani ATEX burada hedef görmüş zaten. 24'leri görmüş. 28'leri değil de yarıda mı kesmiş acaba? Evet. ATEX'in aşağıda gelebileceği yerleri varmış arkadaşlar. Oraya gelmiş. Kaça gelmiş? Bakalım. ATEX'te bir anormallik var. 19.50'de desteği varmış. Şu anda kaç? 19.80. Evet, biraz daha aşağı mı kaymış? Evet, ATEX'te virgül atışı yapmışız. Nokta atışı. Aa varmış bak. Nokta atışı vallahi. Bu da nokta atışı. Diyeceğim ki hani buna yanlış baktım. Yok, bunda da 17.50 40 demişim. 17.40'a kadar gelebilir demişim. Kaça gelmiş? 17.40. 17.40'a gelmiş, oradan dönmüş. Nokta atışı yine ya. Ya yine virgül atışı diyemedim. Vallahi virgül atışı diyemedim. Aşağı desteğe gelmiş, toplamış arkadaşlar. Ama buralarda direnci var. Buralarda direnci var. Şimdi bakacağız. Onun grafiğine bakacağız tekrar. Ya toplamış aslında. Trendinde devam ediyor. Aşağının önlemini alman lazım. Gelmiş aşağı. Sıkıntı yok. Nokta atışı mı? Nokta atışı.
Şimdi ATEX'e bakalım. Yukarıda kaçı görmüş? 20'leri görmüş. 20'lerde zaten direnci varmış bunun. Direnci varmış. İşte bak 19.50, 20.70 arasında buralarda direnci varmış. Belki değişiklik olabilir dirençlerinde. Ufak tefek oynaklık olabilir ama yani 17.40'ı görmüşse dibi görmüş bu hisse. O yönden iyi gibi gördüm. Bir bakalım. Bir bakalım. Dibi görmesi iyi. Dibi görmesi iyi. ATEX'e bir bakalım. Vallahi bu da nokta atışı yani. 17.40'tan dönmüş. Şu anda da performansı kötü görünmüyor. Hala iyi görünüyor ama endekse de bir taraftan bakmak lazım. ATEX'in şeyi belli zaten. Yani sabır etmek istiyor. Etmek gerekiyor. Yani ATEX burada tepki yükselişini vesaire yapıyor. Yani stop loss da beklense iyi olur bu endekste. Endeks düzelirse sorun yok. ATEX'in yukarıda hedefleri olan bir hisse. İlk hedefini görmüş ama ikinci senaryosu var. Trendi bu. Bu trende göre endeksin durumuna göre hareket ediyor. ATEX'in ama <clears throat> endekste problem olursa aşağıda gelebileceği seviyesi var. Şimdi 17.40 neydi biliyor musun? O anki piyasaya göre gelebileceği endeks seviyesiydi. Şimdi endeks biraz aşağı çekildikçe, çekilmeye devam ettikçe o piyasa değeri de aşağı gelebilir. Yani benim şu anda görüntülediğimde ATEX iyi görünüyor şu anda. Yani ATEX'in şu anda bir tepki yükselişi var. Şurada direnci var. Orayı test edecek gibi. Zaten 20 küsürler demişim. Muhtemelen orayı test edebilir. Ha, kıramazsa geri dönebilir. Geri dönerse işte %16'da güzel desteği var. Burası da zaten sağlam alıcısının gelebileceği yerde. Bak buradan gelmiş alıcısı, görüyor musun? O yüzden gelmiş. Zaten burası sağlam alıcının gelebileceği yerde. Gelmiş. Nokta atışı söylediğimiz gibi olmuş. Benim nacizane tavsiyem şu olur. ATEX şu anda iyi görünse de yine de %15'e kadar kaybettirebileceği bir seviyesi var. Endeks kaynaklı olabilir. Endeks düzelmediği sürece o %15'in yine önlemini almak lazım. Aynı yerlere geliyor olabilir ya. Trendi bu belli zaten. Yani 16.80, 17'ler görünüyor bak. 17'ler. 17'ler civarı. Yani ATEX'in son durumu bu. Endeksin düzelmeye ihtiyacı var yani. Şimdi endeks düzelmeyince hisselerden bir şey beklemek de doğru olmaz yani. Piyasa bozukken. Değil mi yani? Kriz ortamında sen evini bile satamıyorsun mesela. Arabanı satabiliyor musun? Satamıyorsun. Bedavaya vermek zorunda kalıyorsun. Bazen yeri geliyor. Ya bazen satmak istemiyorsun zaten o yüzden. Yani şu anda endeksin düzelmesine bağlı biraz. Endeksin de geri çekilmesi var. Bence tedbirli olmakta fayda var. 17'ye kadar gelebileceği bir desteği varmış. Yani oraya bir 17 ekleyebiliriz. Son güncel durumu. Ama performansı iyi görünüyor. Ya çok da fark etmiyor. 17.40 demişiz. 17. Ya oraya kadar tekrar geri çekilme durumu olabilir. Buralarda trade fırsatı verebilir. Şimdi direnci var burada. Direncini kırması lazım. Performansı güzel. O açıdan bir şey diyemiyorum. Şurada şurayı test etmesi beklenebilir. Ama kıramazsa dönüş yapabilir. Yani ne olabilir ATEX'te? Onu şey yapalım. Güçlü satışı nerede yer? Ona bir bakalım.
Burayı kırmış. Burası destekti zaten bakın. Burası destekti. Tamam. Sorun yok. İşte bir sonraki desteği şurası işte arkadaşlar. Burası dediğim yer. Yani. Şimdi biz neye bakacaktık? Yukarıda nereyi görebilir? Nereye kadar gidebilir? Vallahi endeks iyi olsa ben çok güzel. Zaten hedefleri var. Hedefleri var bu hissenin de. Endeks iyi olsa ben şuraları görüyorum ama inşallah düzelirse bandı burası yani. ATEX'in ileride gitmek istediği yer belli. Düzeltmesini yapacak. Yine oralara gidecek. Buraları kırması işte. Burada düzeltme yapıp aşağılara gelebilir. ATEX'in normalde %30'a kadar yükseliş yapmak istiyor ama endekse de bakmak gerekiyor. Çok da farklı değil ya. Benim dediğim gibi aslında ATEX. ATEX'in ileride yükseliş yapabileceği yerleri var. Bak buradaki trende girmek istiyor. Girebilir mi işte o sıkıntı. 25'lerde falan bir direnci görünüyor. Şurayı silelim. Evet, şurada trendi var. Çizmişiz daha önceden. Şöyle. Bu trende var. Bu trende girmek istiyor. Hatta o trend şöyle aslında bir saniye. Evet, şu şekilde. Tamam. %30. %25 diyor da %30 evet şuraya geliyor bakın. 25'ler civarı. 25'ler civarı. Yani ATEX için ne diyebilirim biliyor musun? Performansı güzel, sıkıntı yok. Endekse bakacaksın. Takıldığı yerde geri dönebilir, düzeltme yapabilir. Stop loss'ta beklersen sıkıntı yok. Yani stop loss'ta beklersin. Döndüğü yerde dönsün dersin. %30'a kadar yükseliş yapabilme kapasitesi var. Endeks iyi olduğunu bilirsek. Ama ileride de zaten daha fazla yükseliş yapabileceği yerleri de var ATEX'in. Sabretmek gerekiyor yani bu hisse için. Desteklere dikkat edip sabretmek gerekiyor. Performansı şu an için iyi görünüyor. Şu %4'e dikkat etmek lazım. %4'te bir direnci var. Orayı kırarsa, kıramazsa düzeltme yapar. Kırarsa üst banda gider. O dediklerim olur. O da endeksinde fonksiyonu var tabii burada. %4, %12 ve totalde işte %25'e kadar, %28'e kadar olabilir diyor. Şu %4 çok önemli. Burayı kırdı kırdı, kıramadı düzeltme yapabilir. 20-70'ler işte bak %4, %5, 20-70'ler. Kırarsa ne dedik? %13, %13, 22-50'ler, 22-50 ve yüzde işte 23, 25, şu %28'e kadar dedik. Evet. 25'ler. Şu anda trendi bu. Trendi bu şu anda. Ne dedik? 20-70. Burasını üste çıkartacağız şimdi bir saniye. Şunu şöyle alalım. 28 demişiz ya. 28 demiştik ya. İşte oralar işte 25 civarı görünüyor şu anda. Mevcut endekse göre. 28'i görememiş. Zaten 24'leri direnç yapmış. Ya aşağıdan alırken kazandı mı zaten yukarıda nereye giderse gitsin yani. Endeksin durumuna göre beklenir. Alırken zarar etmedikten sonra yukarıda yani her türlü kar ediyorsun zaten. Beklersen beklersin. Stop loss'unu koyarsın.
Evet. Şimdi şunu bir şuraya yazalım. 20.70'i. Evet, buraya yazalım. Evet, 20.70'i yazalım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Burada bir 22.50'si var. Bir de 25 lira var. Yani kapasitesi bu görünüyor şu anda. Benim görüntülediğim bu. Aşağıda 17, 17.40'lara kadar önlem alıp yukarıda bu yükselişler beklenebilir arkadaşlar. Vallahi ben de çok şey diyemiyorum. Çünkü dirençlerden dönüp düzeltme yapıp desteklere tekrar gelebilir. Görmüş bir kere. Görmüş. Sorun yok. Şu anda da performansı iyi de dirençlerde dikkatli olmak lazım. Bir %4 demiştik. O %4 işte arkadaşlar. Orası çok önemli. Kilit. Orası da 20-50'ler civarı aslında. 20-50, 20-60, 20-70 işte dediğimiz yerler. Oraya aslında şey diyelim. 20-60 diyelim de. 20-60'lar, 20-70'ler. Evet. Bilgin olsun. Trendi bu. 25'ler yukarıda, 17'ler aşağıda. Ona göre tedbirini alırsın. Daha fazla yükselecek diyorsan stop loss'ta beklemekte fayda var. 20-60'a da 22-50'ye, 25'e, üçüne de dikkat etmek gerekiyor. Herhangi birinden tepki satışı yiyebilir. Niye? O sırada endeks kötü olursa düzeltme yapar. Tutar yine aşağı desteklere gelebilir. Orası önemli ama endeks iyi olursa sıkıntı yok. Yani endeks kaynaklı gelir gibi görünüyor. Peki ATEX'i geçiyorum. Evet, sıradaki sıradan devam ediyoruz. Nokta atışı 17.40 demişiz. Oraya gelmiş, oradan dönmüş arkadaşlar. Evet. Yukarıda da hedefleri var zaten. İleride gidebileceği hedefleri var. Tekrar bakarız ATEX'e. Oralara gelsin, endeks düzelsin de. Şimdi endekste sıkıntı varken ben fazla hedef vermek istemiyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız video izlemeyi bilmiyor. Aşağıyı görmüyor, yukarıyı görüyor bir tek. Diyorum ki aşağıda şu gelebileceği seviye var diyorum. İşte %20 kaybettirebilir diyorum. Oraya para ayırmak lazım. Önlem almak lazım. Yukarıda da işte örnek veriyorum 40 lirası var diyorum. Adam sanki bilinçli olarak o gelebileceği seviye değil de direkt 40 liraya odaklanmış. Bu hisse 40 liraya gidecek. Ya tamam da aşağıdaki seviyeye kim önlem alacak? Ben alacak halim yok. Sen alacaksın ki yani oralardan temin edeceksin ki para kazanacaksın. Yani geri çekilmeye hesap edeceksin. İkisini de söylüyorum ben. Endeksin durumu malum ama yok, bazıları var. Ya bu hisse 40 liraya gidecek. Tamam ben alayım buradan, önemli değil. Ondan sonra desteğe geldi mi diyor ki ya tüh desteği varmış diyor bu hissenin. Gelebileceği yer varmış. Yani alırken kazanacaksın. Zaten bizim sloganımız bu. Alırken kazanacaksın. Yani A hissesi B hissesi olmasının bir önemi yok. Alırken desteklerinde olan hisseleri tercih etmek lazım bu dönemde yani, değil mi arkadaşlar? Zirvede hazırı gideri olan hisse tercih etmek ne olur? Düzeltmesinde elinde kalır yani. Düşün, hisse gidiyor. Sen aldın zirveden. Hisse düzeltme yaptı. Elinde kaldı yani. Karını edemeden elinde kalır. Halbuki desteklerine gelip orada temin edip beklemeye geçsen, sabretsen para kazanacaksın. Yani bu kadar basit.